Şimdi ben tam iş yerimden çıkıyordum. İş yerimden parmağımı okuttum. Ondan sonra metroya yetişecektim. O telaşla beraber çıktım. Hemen şuradan koşarken şurada başıma bir kablo isabet etti. Aynı sosyal medyada bir akım var. Ee, böyle toplara, deliklere atıyorlar böyle. O akım gibi gerçekten de hani kafama adeta bilezik gibi geçirdiler. Ondan sonra işte ben de güle, biraz güldük abilerle, şey yaptık. Ondan sonra yerine bıraktım. Ondan sonra yoluma devam ettim. Güzel bir olay oldu. Herkes gülüyor, herkes şey yapıyor. Ondan sonra yani bakıyoruz şimdi e, daha da ünlendim. Daha da hani herkes beni tanıyor. O anda başıma düştüğünde dedim, baktım böyle havaya. Ya dedim ne oluyor acaba dedim. Bir baktım omzuma bir kablo. O kabloyu hemen çıkardım, yerine koydum. Tabii o anın şokuyla ağır da bir şey olsaydı daha da canım yanardı. Allah korusun bir felç olma şeyi olabilirdi. İyi başıma farklı bir şey de gelmedi. Korktum ama biraz tabii o yukarıdan gelince dedim ne oluyor acaba? Bir baktım hemen. Halbuki yakınmış, o kadar da şeydi ama yani canım yanabilirdi farklı bir şey olsa. Çevremde şöyle oldu işte, e, inanmadılar dediğim gibi. E, ondan sonra hani dediler işte nasıl başına geldi? Zaten bir tek senin başına gelir dediler. Hani bazen böyle şeyler yaşıyorum. Bazı şey, bazen böyle şeyler başıma geliyor. Hani şanslısın diyorlar, şey diyorlar. Hani ama o kadar da şey olduğunu düşünmüyorum aslında. Güzel de bir olay oldu. Arkadaşlarımız güldük, eğlendik. Hani güzel oldu ya. Kabloyu atan kusura bakma dedi, hemen şey yaptılar. Onlar da gülmeye başladı. Benim de aklıma hemen tabii Şaban'ın bir filmi geldi. O filmden esinlenerek dedim ya dedim bilezik gibi gerçekten de hani geçirdiniz kafama. O anda işte bir gülüştük, şey yaptık. Hani özür dilediler benden. Hani dediler kusura bakma. Hani onun için bir sadaka bile verdik dediler hani.